Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bir önceki videomda aloe vera'mın çiçek açtığını göstermiştim size. Önce yeşil olan formunu, tam açmamış olan halini, daha sonra da sarı halini göstermiştim. Şimdi de artık bu çiçeğim, şöyle göstereyim, öldüğü için, kuruduğu için bunun kesimini göstermek istedim. Gördüğünüz üzere sapı öldü. Bayağı yumuşamaya da başlamış hatta. Bakın, bu da ucundaki ölü çiçekler. Bunun kesimini göstermek istiyorum. Şu ipi keserek başlayayım öncelikle. Devrilmesin. Evet, şurada gördüğünüz şu kahverengi çubuk bir önceki çiçeğe ait. Kendi buradan vermişti çiçeğini ve ben yaklaşık 3-4 santim üstünden kesmiştim. Şöyle çevireyim. Şöyle birazcık yakınlaştırayım. Evet. Gördüğünüz üzere şu çiçek buraya bağlı. Bakın buradan çıktı. Tam şuradan. Görüyor musunuz? Buradan çıktı. Şimdi bunu beraber keselim. Yaklaşık dipten 2-3 santim yukarısından şöyle arkadan çekeyim. Evet. Buradan çiçeğimin sapını kesiyorum. Kestim. İşte bu şekilde. Bakın bu da bir müddet sonra arkadaki gibi kahverengi bir hal alacak. Bu şekilde kestik. Bakın buralar gayet artık yumuşamış ve ölü. Çiçek ise kurumuş, artık dökülmeye başlıyor. Bakın şöyle, hatta bayağı elime döküldü. Evet, bu şekilde çiçek sapını da kesiyoruz. Daha sonra çiçek açacağı zaman başka bir bölgesinden yine bu çiçek sapını uzatmak suretiyle çiçek açmaya devam edecek. Bunları daha ayırmadım henüz, yanındaki yavruları. Hatta küçük küçük yavrularım büyümeye devam ediyorlar. Bunları da Nisan başı gibi ayırmayı düşünüyorum. Saksısı birazcık küçük. Saksısını da değiştireceğim. Şöyle göstereyim tekrardan çiçeği. İpini açınca bayağı genişledi.
İpini de aslında formunu korusun diye bağlıyorum. Birazcık daha toparlıyor. Şu dipte kendiliğinden dışarıya doğru çok fazla açılan yapraklarını birazcık toparlıyor. Evet, bu şekilde bu ölü çiçek sapımız ve ucundaki ölü çiçek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sorunuz olursa da aşağıya yazarsınız. Gördüğüm zaman seve seve cevaplarım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.